Güneşe selam için hazırlan. Ayaklar bitişik, matın bir adım gerisinde. Sırt uzun ve dik. Eller kollar rahat. Çene çok hafif içeride, ense uzun. Başın tepesinden bir iple sanki yukarıya doğru çekiliyorsun. Ve şimdi başlamak için bir derin nefes al. Yavaşça ver. Başlıyoruz. Derin bir nefes al. Yavaşça verirken ellerini birleştir. Nefes al. Kollarınla uza yukarıya açıl, dirseklerini düz tut. Nefes ver, öne doğru çekil ve kapan. Eller ayakların iki yanında, başın rahat. Derin bir nefes al, sağ ayağını en geriye uzat, dizini ayağının üstünü yere koy. Aç göğsünü, bak yukarıya. Tut nefesi, sol ayağı da çek geriye, şınav. Ver, diz, sonra göğüs ve alın yere. Aldığın nefesinle kalçanı yerleştir, göğsünü aç karşıya, bak yukarıya, dirseklerin kırık. Nefesi ver, ayak parmaklarını arkada tak, kalçalarını kaldır yukarı ve geri, ters ve. Derin bir nefes al, sağ ayak öne, iki elin arasına, sol diz ayağın üstü yerde, açıl. Verirken sol ayağı da çek öne, başını düşür, kapan, katlan. Nefes alırken kolları uzat karşıya, uzun bir sırtla yüksel. Açıl bir kez daha, göğüs kafesi yukarı. Ver, kollar iki yanda rahat. Nefes al tekrar. Verirken ellerini birleştir göğsün önünde. Aldığın nefesle kollarını uzat yukarıya, açıl bir kez daha, dirseklerin uzun ve düz. Verirken öne doğru çekil, uzayarak kapat, dizlerini kır, ellerin ayaklarının iki yanında. Başın rahat. Nefes al, sol ayağını en geriye uzat, dizini ayağının üstünü yere yerleştir, göğüs kafesini aç. Tut nefesini, sağ ayağı da çek şimdi geriye, yere paralel şınav. Ver, diz, göğüs, alın, zikzak. Nefes al, öne uza, arkada ayakların bitişik olsun, göğsünü aç yukarıya. Verirken ayak parmaklarını tak, bir kez daha kalçaları kaldır yukarı ve geri, ters ve.
Nefes alırken şimdi sol ayağını getir öne, iki elin arasına yerleştir. Sağ dizin ayağının üstü yerde olsun. Aç göğsünü, bak yukarıya. Nefesi verirken arkadaki ayağını da çek öne, başını düşür, kapan ve katlan. Nefes al, kollarını karşıya uzat, uzayarak düz bir sırtla yüksel. Dirseklerin uzun, göğüs kafesini aç yukarı. Verdiğin nefesinle kollarını rahatlat iki yanda. Derin bir nefes al. Yavaşça ver, ellerini birleştir göğsün önünde. Nefesinle kolları uzat yukarıya, açıl. Göğüs kafesinden bak yukarıya. Nefesi ver, öne doğru çekilerek kapan, sırtını düz tut, dizlerini kır, ellerini ayaklarını iki yanında. Nefes al, sağ ayak arkaya, dizin ve ayağın üstü yerde, göğüs kafesini aç yukarıya. Tut nefesi, sol ayak şınava geçiyoruz, yere paralel. Nefes ver, diz, göğüs ve alın, ayak parmakların arkada takılı. Nefes al, öne doğru uza, kalçanı yerleştir, topuklarını birleştir, dirseklerini kır, göğsünü, bakışlarını yukarıya aç. Nefes ver, ayak parmaklarını tak, kalçaları kaldır ters ve nefes al, sağ ayak öne, iki elin arasına. Açıl, yukarıya bak, nefes ver, sol ayakta öne gelsin şimdi, kapan, başını düşür. Nefesi alırken kollarını uzat karşıya, sırtını uzun tut ve yüksel bu şekilde, dizlerin kırık. Açıl bir kez daha yukarı, ver, kolların iki yanda rahat. Derin bir nefes al. Verirken ellerini buluştur göğsün önünde. Aldığın nefesinle kollarını uzat yukarıya. Açıl bir kez daha göğüs kafesinden özellikle. Dirseklerin uzun. Nefesi verirken öne doğru çekilerek kapan ve katlan. Başını rahat tut. Nefes al ve sol ayağı arkaya uzat. Dizin ayağının üstü yere gelsin. Göğüs kafesini aç, yukarıya bakışları kaldır. Tut nefesi, sağ ayağı da çek. Şimdi şınav. Nefes ver, diz, göğüs, alın. Nefes al, öne doğru uza, kalçanı yerleştir, göğüs kafesini aç, dirseklerin kırık. Nefes ver, ayak parmaklarını tak arkada, kalçaları kaldır bir kez daha yukarı. Omuzların arasını aç.
Nefes al, sol ayak öne, iki elin arasına. Göğüs kafesini aç bir kez daha yukarı. Nefesi verirken arkadaki ayağını da çek. Öne, kapan ve katlan, başını düşür. Nefesi alırken kollarını uzat karşıya. Uzayarak sırtını düz tut, yüksel. Açıl bir kez daha yukarı. Ver kolların iki yanda. Derin bir nefes al. Yavaşça ver, ellerini birleştir göğsünün önünde. Aldığın nefesinle kollar yukarı, uza, kulaklarına yakın olsun. Ver, öne doğru çekil, katlan, kapan, başın içeride rahat. Aldığın nefesle sağ ayak geriye, diz ve ayağın üstü yere. Göğüs kafesi açıldı. Tut nefesi, sol ayak şimdi arkaya gidiyor, şınav. Nefes ver, diz, göğüs, alın yere gelsin. Nefes al, öne doğru uza, açıl, kalçanı yerleştir, göğüs kafesini karşıya aç. Nefesi verirken ayak parmaklarını tak, kalçalarını kaldır yukarı ve geri. Nefesi alırken sağ ayak öne, bir kez daha iki elin arasına yerleştir. Sol diz, ayağın üstü yerde, göğüs kafesini aç yukarı. Nefesi ver, arkadaki ayağı da çek öne, başını düşür, kapan, katlan. Nefes al, kollarını uzat, iyice karşıya, sırtını uzun tut. Uzayarak yüksel, göğüs kafesini aç, bakışlarını yukarı. Ver kolların iki yanda rahat. Derin bir nefes al. Yavaşça ver, eller göğsün önünde buluşsun. Aldığın nefesle kolları uzat yukarı, açıl, göğüs kafesin ve bakışların tavana. Nefesi verirken öne doğru çekil, katlan ve kapan, başın içeride rahat. Nefes al, sol ayak arkaya, diz ayağının üstü yere. Göğüs kafesini aç bir kez daha yukarı. Tut nefesi, sağ ayak geri, şınav, yere paralel. Nefes ver, önce diz, sonra göğüs ve alın. Nefes al, öne doğru uza, kalçanı yerleştir, göğüs kafesini aç, dirseklerini kırık tut. Nefes ver, ayak parmaklarını tak, kalçaları kaldır yukarı, omuzlarının arası açık, ters ve Nefesi alırken sol ayak öne gelsin, iki elin arasına. Sağ diz ayağın üstü yerde, aç göğsünü, bak tavana. Nefesi ver, arkadaki ayağı da çek şimdi öne, başını düşür, katlan, kapan. Nefes al, kollarını uzat karşıya, uzayarak yükselmeye başla. Sırtın düz, açıl, göğüs kafesi bakışlar tavana. Ver, kollar iki yanda rahat. Derin bir nefes bir kez daha. Yavaşça ver, eller göğsün önünde buluşsun. Aldığın nefes, kollar yukarıya uza, açıl, dirseklerin uzun, omuz ve kulak birbirinden uzak. Nefes verirken öne doğru çekil, uzayarak katlan ve kapan. Nefes al, sağ ayak arkaya, diz ayağın üstü yere, göğüs kafesi açıldı yukarı, bakışlar tavana. Tut nefesi, sol ayak geri, yere paralel şınav. Ver, diz, göğüs, alın. Nefes al, uzayarak aç göğsünü, kalçan yerde, bak yukarıya. Nefes ver, ayak parmaklarını tak arkada, kalçaları kaldır, yukarı ve geri. Derin bir nefes al, sağ ayak öne gelsin, iki elin arasına, sol diz ayağın üstü yerde, göğüs kafesini aç yukarı. Verirken arkadaki ayağı da çek öne, kapan ve katlan, başını düşür. Nefes al, kollarını karşıya uzat, uzayarak yükselmeye başla. Göğüs kafesi bakışlar tavana. Ver, kollar iki yanda rahat. Derin bir nefes al bir kez daha. Yavaşça verirken ellerini buluştur göğsün önünde. Aldığın nefesinle kollar yukarıya uzasın. Açıl bir kez daha. Ver, öne doğru çekil. Katlan, kapan, sırtını uzun ve düz tut. Dizlerini kır. Nefes al, sol ayak arkaya, ayağın üstü ve diz yere. Bak yukarıya doğru açıl. Tut nefesi, sağ ayağı da geriye çek, yere paralel şınav. Ver, diz, göğüs, alın, ayak parmakların hala takılı. Nefes al, öne doğru uza, ayakları rahatlat, kalçalar yerde, dirsekler kırık, göğsü aç. Nefes ver, ayak parmaklarını tak arkada, kalçaları kaldır yukarı ve geri, ters ve Nefes al, sol ayak öne, iki elin arasına, sağ diz ayağın üstü yerde, göğüs kafesini aç karşıya. Nefesi ver, arkadaki ayağı da çek öne, başını düşür, katlan ve kapan. Nefes al, kollarını uzat karşıya, uzayarak yükselmeye başla. Göğüs kafesi, bakışlar yukarı. Ver, kollar iki yanda rahat. Bacaklarını ikiye ayır, gözlerini kapat. Derin derin nefes al. Yavaş yavaş ver. Güneşe selamın etkilerini izle. Ve sonra sırt üstü uzan, şavasana. Dinlen, rahatla.